Nefis bir salataya ne dersiniz? Bahçeden hemen kıvırcıklar toplandı. Hemen taze soğanla bir tane böyle güzel kıvırcık, böyle orta boy bir kıvırcık. O güzel yıkandı, temizlendi. Ardından iki tane taze soğan böyle çıkarmıştım. Onları da güzel temizledim ve kestik. Kestikten sonraki işlemimiz ne var? Salatalık turşusu. Onları böyle atıyorum. Ve bugün nefis bir turşu yapıyorum. Pardon, salata yapıyorum. Ve buzluktan çıkardığım mısırlarım. Onları da hemen salatama kattım. Kattıktan sonra bugün nefis bir mısırlı, turşulu bir yeşil salata hazırlıyorum. Ondan sonra keyiflemim. Evet, ardından ise mısırlarımı güzel kabıma, salata kabıma koyduktan sonra 3 yemek kaşığı zeytinyağı, bir tane de limon sıktım. Onu da böyle hemen üzerine ilave ediyorum. Tuzu ise iftar saatinde atacağım arkadaşlar. Tuzu iftar saatinde attıktan sonra bugün nefis bir salatayı gerçekleştirmiş oldum. Evet, bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bugün de nefis bir turşulu, mısırlı bir yeşil salata hazırladım. Hoşça kalın.